Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Konduracıoğlu, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi son sınıf öğrencisi. Bugün sizlere ticaret unvanını anlat, unvanlarını anlatacağım. Ticaret unvanı nedir? Ticaret unvanı, tacirin ticari işletmesine ilişkin iş ve işlemleri yaparken kullandığı isimdir diyebiliriz. Türk Ticaret Kanunu'na göre her tacir ticaret işletmesine ilişkin işlemleri ticaret unvanı ile yapmak ve işletmesiyle ilgili her türlü sene ve evrak, evrakı bu unvan altında imzalamak zorundadır. Yani şahıs veya sermaye şirketi olsun ticaret unvanınızın olması zorunludur. Ticaret unvanını kullanma zorunluluğu. Her tacir ticari işletmesine ilişkin işlemleri ticaret unvanıyla yapmak ve işletmesiyle ilgili seneler, e, senetlerle diğer belgeleri ve bu unvan altında imzalamak zorunda bulunmaktadır. Tescil edilen ticaret unvanı ticari işletmenin görülebilecek bir yerine okunaklı bir şekilde yazılır. Tacirin işletmesiyle ilgili olarak düzenlediği ticari mektuplarda ve ticari defterlere yapılan kayıtların dayandığı belgelerde tacirin sicil numarası, ticaret unvanı, İşletmesinin merkezi ile ticari, e, tacir internet sitesi oluşturma yükümlülüğüne tabi ise tescil edilen internet sitesinin adresi de gösterilir. Tüm bu bilgiler şirketin internet sitesinde de yayımlanır. Limited şirketleri müdürlerinin adları ve soyadları ile ta taahhüt edilen ve ödenen sermaye miktarı. Gerçek kişi tacirlerinin ticaret unvanları. Gerçek kişi tacirlerinin unvanı olanlar, onların ad ve soyadlarından meydana gelir. Ad ve soyadı kısaltılmaksızın bütün harfleriyle yazılır. Ticaret unvanı onu aynı sicil dairesinde daha önce tescil edilmiş olan unvanlardan açıkça ayırmaya yarayan eklerin yapılması zorunludur. Tüzel kişi tacirlerinin ticaret unvanları. Anonim, limited ve kooperatif şirketler ticaret unvanlarının aksine hüküm bulunmadığı takdirde dile, dilediğince seçebilirler. Ancak bu tip şirketlerin ticaret unvanlarında anonim şirketi, limited şirket ve kooperatif kelimelerinde bulunması zorunludur. Kolektif şirket. Kolektif şirketin ticaret unvanını bütün ortakların veya hiç olmazsa ortaklardan birinin ad veya soyadı ile ortada bir şirketin bulunduğu ve şirketin kolektif olduğunu gösteren sözleri içermesi zorunludur. Adi ve paylı komandit, komandit şirket. Adi veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin ünvanı komandite ortaklarından birinin ad ve soyadı ile şirket münasebetinin bulunduğu ve şirketin adı veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket olduğunu gösteren sözlerden oluşur. Limited ve anonim şirketler. Limited ve anonim şirketlerin ne işle uğraştığı gösterilmek ve Türk Ticaret Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi hükümlerini yerine getirilmek koşuluyla ticaret unvanlarını serbestçe seçebilirler. Ünvanlarında limited, anonim kelimelerinin bulunması zorunludur.
Diğer tüzel kişiler. Amacına varmak için bir ticari işletme işleten derneklerle vakıfların kendi kuruluşlar kuruluş kanunları gereğince özel hukuk hükümleri dairesinde idare edilmek veya ticari bir şekilde işletilmek üzere devlet, vilayet, belediye gibi kamu tüzel kişileri tarafından kurulan ve tüzel kişiliğin bulunan işletmenin ticaret ünvanları kendi adlarından aynıdır. Donatma iştirakı. Donatma iştirakının e, ticaret ünvanı müşterek donat, e, donatanlardan en az birisinin ad veya soyadından ve donatma e, iştirakinin bulunduğunu gösteren sözlerden meydana gelir. Soyadları ile gemi adının tam olarak yazılması zorunludur. Donatma iştirakinin tescilinde Türk Ticaret Kanunu dokuz yüz elli birinci maddesinde iki, maddesinin ikinci fıkrasındaki esaslar göz önünde bulundurulur. Şubeler ile ilgili ticaret ünvanı. Her şube kendi merkezinin ticaret ünvanı şube olduğunu belirterek kullanmak zorundadır. Merkezi yurt dışında bulunan bir işletmenin Türkiye'deki şubesinin ticaret ünvanının tescilinde merkezin ve şubenin bulunduğu yerlerin ve şube olduğunu açıkça gösterilmek zorundadır. Ticaret unvanının tescil edilmesi. Türk Ticaret Kanunu gereğince her tacir ticari işletmesinin açıldığı günden itibaren on beş gün içerisinde ticari işletmesini ve seçtiği ticaret unvanını işletme merkezinin bulunduğu yer ticaret siciline tescil ve ilan ettirilir. Ticaret unvanının devri. Ticaret unvanı işletmeden ayrı olarak başkasına devredilemez. Yani bir işletmenin devri aksi açıkça kabul edilmiş olmadıkça unvanın da devri sonucuna e, devri sonucuna doğurur. Devir halinde devralan unvanı aynen kullanma hakkına sahiptir. Ticaret unvanının korunması. Ticaret unvanı hakkı ihlal eden ihlal edilen kişilere ise kanunen belirli haklar öngörülmüştür. Kanuna göre ticaret unvanının ticari dürüstlüğe aykırı biçimde bir başkası tarafından kullanılması halinde hak sahibi bulunan tespitinin ve yasaklanmasının haksız kullanılan ticaret unvanı tescil edilmişse kanuna uygun bir şekilde değiştirilmesini veya silinmesini, gereğinde araçların ve ilgili malların imhasını ve zarar varsa kusuru ağırlığına göre maddi ve manevi tazminat isteyebilirler. Bildirim ve ceza. Bütün mahkemeler, memurlar, ticaret ve sanayi odaları, noterler ve Türk Patent Enstitüsü görevlerini yap- yaparlarken bir ticaret unvanının tescil edilmediğini, kanunun hükümlerine aykırı olarak tescil edildiğini veya kullanıldığını öğrenirlerse bu durumu yetkili makamlara bildirmek zorunda, zorundadırlar. Türk Ticaret Kanunu'nun kırk altıncı maddesinde ihlal edenler veya kırk dokuzuncu maddeye aykırı olarak ticaret unvanını devredenlere devralan ve kullanılanlar üç aydan üç aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezasıyla cezalandırılırlar.
Ünvanı tecavüz edilen kimsenin hakları. Ticaret unvanının ticari dürüstlüğe aykırı biçimde bir başkası tarafından kullanılması halinde hak sahibi bunun tespitine yasaklanmasına, haksız kullanılan ticaret unvanı tescil edilmişse kanuna uygun bir şekilde değiştirilmesini ve veya silinmişse te tecavüzünün sonucu olan maddi durumun ortadan kaldırılmasını, gereğinde araçların ve ilgili malların imhasını ve zarar varsa kusurun ağırlığına göre maddi ve manevi tazminat isteyebilirler. Ticari işletmeye yeni, yeni ortak girmesi ve, ve ayrılması. Bütün ortakların ad ve soyadlarının ticaret unvanında yer aldığı bir şirkete yeni ortakların girmesi halinde ticaret unvanı aynen kalabilir. Adı ve adı ve soyadı ticaret unvanında yer alan ortak şirketten ayrılırlarsa ayrılan kişinin yazılı, yazılı onayı ile aynen devam ede, edebilirler. Ticaret unvanı seçerken dikkat edilmesi gereken hususlar. Seçmeyi düşündüğümüz ticaret unvanının başka bir işletme tarafından kullanılıp kullanılmadığını öğrenmek için Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi Müdürlüğü'nün internet sayfasında bulunan sorgulama bölümüne giriş yaparak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın ticaret unvanı veri tabanlarının üzerinde sorgulama yapabilirsiniz. Ticaret unvanı seçerken dikkat edilmesi gereken hususlar. Ticaret unvanları yabancı dilde belirlenebileceklerdir. İşletme konusu ile şirket türünü gösteren ibareler Türkçe olmak kaydıyla ticaret unvanı serbestçe belirlenebilir. Örneğin Lycaon Yayıncılık Eğitim Danışmanlık Limited Şirketi. Ticaret sicilindeki silinen bir ticaret unvanı beş yıl geçmedikçe başka bir tacir adına yeniden tescil edilmeyecektir. Ticaret unvanı seçerken dikkat edilmesi gereken hususların devamı. Ülke adlarının ünvanda kullanılabilmesi için o ülkenin yetkili makamlarına izin alınması şartı getirilmiştir. Türk, Türkiye, Cumhuriyet, Milli kelimeleri ticaret ünvanına ancak Bakanlar Kurulu kararıyla korunabilir. İşletme adı. İşletme adı da ticaret unvanı gibi işletmeye tanıtmak ve benzer işletmelerden ayırt etmek için kullanılır. Ancak ikisi birbirinden farklı kavramlar olup birbirleriyle sıklıkla karşılaşmaktadırlar. İşletme adını kullanma mecburiyeti yoktur. Ticaret unvanı ile işletme adı arasındaki farklar. Genellikle karıştırılan ticaret unvanı ile işletme adının farklarını değinmekte fayda var. Öncelikle bu iki kavram için birer örnek verip farklarını öyle geçelim. Yeşil Vadi Otelcilik ve Turizm Ticaret Limited şirketin bir ticaret unvanı iken Yeşil Vadi Otel İşletme adına örnek olarak verilebilir. Ticaret unvanının aksine işletme adının ticari işletmeden ayrı olarak devredilmesi mümkündür. Ancak aksi öngörülmemişse bir işletmenin devri işletme adının da devri sonucunu doğurur. Ticaret unvanını sadece tacirler kullanabilir. Buna karşılık işletme adının istem, işletmelerini benzer işletmelerinden ayırt etmek isteyen esnaflar da kullanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.